Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle P U B G MOBİLE arkadaşlar, hoş geldiniz. İzlemeden önce abone olup like atıp yorum, yorum yapmayı unutmayın, seviliyorsunuz arkadaşlar. Şaşırmış olabilirsiniz. Evet. İlk defa sesimi açıyorum. Hazırsanız oyuna geçelim. Başladık. Şunu açayım da. Şöyle bir saplamadan açayım.
Kanka. Pro musun?
Bu da çekeyim. Çok iyi, çok iyi. Tam bırakmadı ki o. Ah lan. Oy. Lan çık çık. Şansa bak ya, ölmüyor ya. Hmm, nasıl saplayacağım sanırım. Arkada önden geliyor lan. O. Ağzımı açtı benim ya. Hoş geldin. Canı var ya, yemin ederim canı bir ya. Koş koş. Lan bizim tak takım arkadaşlar mal çıktı ya. Lan. Sıra sıra gelin. Lan niye yumruk atıyorsun? Orospu çocuğu bizim mala bak ya. Dur yumruğunu ananı sokacağım seni. Lan nereden pusuyorsun? Amına koydum çocuğu. Pusun pusun orospu çocukları.
Lan tavayı nasıl yemedin ya? Ya adamdaki şans ben de olsa orospu. Lan. Canı kaç bunun? Bu canı kaç bunun? Orospu çocuğu canı kaç senin? Lan çık çık amına koyayım çocuğu. Güzel gördüm ama. Lan açsana orospu. Allah Allah ya. Aa şansa vurdu.
Piyanist bana bırak.
Oba. Yumruğu yedi, yarrağı yedi. Buradan gelecek. Ya adım gibi biliyorum ya. Oraya bakayım dedim unuttum ya. Şurada. Hadi vurursun. Neyse bir şey olmaz. Lan bir kere şu bombayı atmak gibi ya. Al şu. Duvar arkası nasıl vurdun orospu çocuğu? Lan bizi bu adam ne kadar mal ya. Gel gel. <clears throat> Gel amına koyacağım seni ya. Lan burada ne işin var orospu ya. Oynasana mal ya. Ananı telefon düştü. Hasbinallah, telefonla çıktı ya. Çok şükür bir şey olmadı. Lan hep senin yüzünden oldu. Orospu çocuğu takım arkadaş. Lan bir numara. Lan bir kere pusmadan oyna ya. Harbi boku çıktı yemin ederim. Gitme gitme. Lan. Lan nereden sıkıyorsun nereden?
Anca yere atarsın. Headshot atarsın orospu çocuğu. Lan küfür etmeyeyim diyorum, hala ediyorum ya. Lan nereye gitti bu? Lan bu ma el bitsin çıkacağım amına koyayım ya. Lan nereye gitti bu? Dayı ne yapıyorsun? Al bak nereye pusmuş. Lan nereye pustun sen amına koyayım ya. Pustuğu yere bakar mısın? Al mala bak. Öyle bir yerde pustu ki orospu çocuğu. Anca pusarsınız. No, bak pusma ya. Al şunu orospu çocuğu. Allah aşkına bak bir kere bile pusmanın oynayın ya. Neyse çık amına koyayım. Zaten telefon düştü. Neyse. Küfürden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen videoyu beğenip abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar, seviliyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Diğer videoda sürprizim var. Bay bay.